Alman marketlerinde bulamayıp hasretini çektiğimiz yoğurdu iki dakikada evde mayalıyorum. Nasıl mı? Hadi gelin beraber izleyelim. Oturduğumuz semtteki çiftlikten litresi bir euroya taze süt alacağız. Bu arada bahsetmeden geçmeyeyim. Ben sadece Almanya'da değil, hayatımda ilk defa kendim yoğurt mayalıyorum. Aşırı heyecanlıyım o yüzden. Sistem basit. Kaç litre istiyorsan atıyorsun paranı ve tık tık dolduruyorsun şişelerini. İade edeceğimiz cam su şişelerimizi yıkayıp yanımıza aldık ve onları doldurduk. Hem daha sağlıklı hem de daha pratik bence. Kapasitesi yetecek bir tencere seçtikten sonra atıyoruz bütün sütümüzü sırayla içine. Güzelce kaynatacağız çünkü pastörize değil. Sakın ola başından da ayrılmayın. Direkt taşıyor, her yer yapışılır maazallah. Güzelce kaynattıktan sonra Almanya'nın soğuk havasından faydalanıp soğuması için balkona atıyoruz. Bu esnada kullanacağınız mayayı oda sıcaklığına getirmek için şimdiden dolaptan çıkartın, soğuk olmamalı. Sütün parmağını yakmıyorsa mayalamaya hazır demektir. Eğer kaymağı varsa ayırabilir ya da sütün içine karıştırabilirsin. Ben hem hazır maya evde kalmıştı hem de bir önceki yoğurdumdan bir miktar ekliyorum. Bunları önce ayrı bir kasede iyice özütmelisiniz. İçerisine iki kepçe kadar ılık sütten koyup tekrar homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Daha sonrasında sütün içerisine yavaş yavaş ekliyoruz. Ben ayrı ayrı kavanozlarda mayalayacağım ki tüketirken kolay olsun. Mayalanmasını sağlamak için benim kullandığım ve annemin önerdiği yöntem üç beş dakika elli dereceye ısıttığım fırında kavanozların kapaklarını kapatmadan beş altı saat kadar bekletmek. Ardından yine kapaklarını kapatmadan buzdolabına transfer edip yirmi dört saat daha dinlenecek. iki gün kadar mayalanması için zaman tanımak gerekebilir. yirmi dört saatin sonunda mayalanmasını kontrol edip eğer sertleşmeye başladıysa kapaklarını artık kapatabilirsiniz. Ya benim mayam çok iyi ya da çok fazla koydum olacak ki birinci günde taş gibi oldu. Asla kıpırdamıyorlar bile. Yorum ve düşüncelerinizi de heyecanla bekliyorum. Şimdiden ellerinize sağlık.